Merhaba sevgili Başaklar. Bugün ailevi sorumluluklarınızla mesleki sorumluluklarınız arasında tatlı bir koşuşturma içine girebilirsiniz. Herkesin size ihtiyacı varmış gibi görünebilir. İstekli olursanız çok kişiyi mutlu edebilirsiniz. Bugün on beş Haziran iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, güne meraklı ve değişken enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay Merkür'le birleşecek. Zihnimiz çok hızlı çalışabilir ve haber trafiği artabilir. Merak ve hevesle yeni bilgiler peşinde koşabiliriz. Sohbet ortamları ve dedikodular bugün yoğunlaşabilir. Öğle saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Dalgınlık, unutkanlık ve kararsızlık yaşamamız mümkün. Günlük işlerde bazı karışıklıklarla karşılaşabiliriz. Ay-Venüs olumlu açısı sosyal ilişkilerimizi güçlendirebilir ve özellikle bayanlarla bugün daha iyi anlaşabiliriz. Retro hareketteki Satürn bugün tekrar Akrep Burcu'na geçecek. Satürn on dokuz Eylül'e kadar Akrep Burcu'nun son derecelerinde olacak.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz